Merhaba arkadaşlar. Bugün evet V H S dublaj tabii ki de devam ediyoruz. Ve bu video muhtemelen bu videomuz ayın yedisin için olan video olarak yüklenecek. Evet, yani bu videoyu şu an ben ayın beşinde kaçında çekiyorum? Tamam. beşinde çekiyorum. Ama yedisinde yedisinde yükleyeceğim. Çünkü arkadaşlar yedisinde video normalde gelmeyecekti. Ama neden biliyor musunuz? yedisinde biz uçuyoruz. Direkt. Cidden uçuyoruz. İstanbul Edirne'den alacak bizi İstanbul Seyahat Havalimanı otobüsü. E, oradan şeye bineceğiz. E, havalimanına. Havalimanına işte havalimanına. Ay oradan şeye bineceğiz. <laughs> Havalimanına bineceğiz. Havalimanına gideceğiz. Havalimanına geçeceğiz. Oturacağız biraz. Oyalanacağız bir iki üç şey. Düşün on yedide gideceğiz. Yani saat beşe kadar, yani on yediye kadar. Sabah yedi sıfır yedi de mesela otobüse bineceğiz tutun ki. Havalimanındayız sonrası dokuzda gibi. dokuz elli falan mı? Sonra on bir, on iki, on üç, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. sekiz saat boyunca havalimanında olduğumuzu düşünün arkadaşlar. Ve işte biz de o, bu, o gün için video hazırlayacağız. Muhtemelen yine ben bugün yüklerim belki bu videoyu, bilmiyorum. Çünkü ayın yedisinde arkadaşlar video gelemeyebilir. Ya da bu videoyu ayın yedisinde yüklerim. Bilmiyorum. Muhtemelen ama bugün yükleyeceğim. Ekleme hareketleri. Bu videoyu ben yapmadım. Sadece Türkçe dublajladım. Sadece Türkçe altyazı ekledim, o kadar. O açıklama kısmında bulunan bağlantıları diyerek ya ne oluyor abi? Çekiyoruz değil mi şu an? Çekiyoruz. Çıkmadı da işte. Videoyu ben yapmadım. Sadece Türkçe altyazılar ekledim. O kadar. Açıklama ve yorumlar kısmında bulunan bağlantıları tıklayarak orijinal videoya geçerek sahibine ulaşabilirsiniz siz de. Ben de dublajladım arkadaşlar ve bu altyazılı bu videonun orijinalini bulmak, yani altyazısını Nebula'dan izlemek istiyorsanız açıklamada var. Onun orijinalini izliyorsan, izlemek istiyorsanız da onun açıklamasında var. Neyse hadi bakalım. Bu arada eklem hareketi testi. Eklem hareketi testi bu. Bu ne? Eklem hareketi testi. Kollar. Arms.
Fingers, parmaklar. Bacaklar. Kulaklar. Gözler. Ağız. Okulda vardı muhtemelen ben seçtim arkadaşlar siz seçmediniz diye. V H S dublaj gelecek muhtemelen. V H S dublaj gelirse her gün gelecek. On gün. Freddy mi lan atladı sonunda? Bir daha videomuz şu olacak. Çıkalı. Çıkalı. Bir dahakine. İşte bu video. E, gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Neyse. Hadi lan oradan. Bay bay diyorum. Bu video bu kadardı. Hadi lan. Lan nereye giriyorum? Bye bye. Orospu reklam. Bye bye. <laughs> Ay oradan almamış. Şunu da. Şunu da. Abi.